Okay, devam diyoruz. It is said that you're the strongest living creature on the surface of the earth. Well, know you this. Namor is strongest of all the sea creatures falan. Tamam diyoruz. O zaman karayla dön- deniz dövüşüyor. Diyoruz, kendimi çektim. And once I am in the water, my own natural element, my power will even exceed yours falan. Bir yandan da Hulk'ın ne kadar kuvvetli olduğunu da kabul ediyor diyoruz. Okay. Nothing's stronger than the Hulk, not on land or sea or anywhere falan. Thanos ağzına sıçtıydı senin. Infinity War'un başında aklına o geldi nedense. Filminden bahsediyor. You witless fool, you dare to doubt the Prince of the Blood falan. Bu Namor'un yine aşırı kendini beğenmiş üslubunu görüyoruz falan. Tamam diyor. Şu an Namor konuşuyor cidden. Ama suratı böyle değildi Namor'un. Suratının böyle olmayışı, bin dokuz yüz kırklardan bahsediyorum. Bir tık rahatsız etti beni. Ama onun dışında üslup aynı, kendini beğenmişlik, aynı kelime seçimleri varmış gibi hissediyorum. Güzel. Güzel diyoruz. Here, many fathoms in the deep, you are at my mercy. Here, I am supreme falan. Okay. Now, while you're reeling, all I need to do is swim around you at whiplash speed to create a whirlpool that will drain all your remaining strength. Boğup şey edecek. Diyoruz, öyle oluyor. I trust I have made my point clear, Hulk. You are the strongest of land creatures, while I am completely invincible when in the sea. <laughs> Anladık, anladık, sen kazandın. We both share a burning hatred for the human race. If we act together, we can bring humanity to its knees. Aklıma ne geldi? Aklıma nedense Spider-Man üç filminde Venom'la Kum Adam'ın anlaşması geldi. Tehlikeyi sezdim bu ikisinin bir araya gelebilişindeki ihtimallerden diyeyim. You mean you want me to team up with you? <laughs> Well, maybe it ain't such a bad idea at that. You're pretty tough for a little guy falan. Peki diyoruz Bruce Banner. Öyle diyorsan öyleymiştir. Diyoruz one forty-two. The humans are my sworn enemies. Because of them, I have lost my birthright, my people, everything I hold dear. See Fantastic Four Annual One editor demiş. Yani aynen bin dokuz yüz kırk birde Jack falan okurken ben böyle bir şeyler olduğunu çok da hatırlamıyordum falan ama çok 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 uzun zaman geçti. Onların üstünden diyoruz.
I don't go for all that flowery talk, but I hate humans too. Okay diyoruz. Then it is agreed. Our first mission shall be to deliver a smashing defeat to the cursed Avengers. I shall summon Dean, my electronically controlled command ship, to take us to our destination. Okay. Kendimi geri çektim. Kendimi çektim. But once inside the ship, I strong along for a while, then smash him when he is off guard. Bu yine şeylik ediyor. Çakallık. He is too strong, too undependable. When he served his purpose, I will destroy him. İkisi de böyle şey. Birbirlerini hakkında kötü şey diyorlar işte. Planlar. Okay. Hours later, Namor's powerful command craft secretly glides under the surface to a mooring in the shadows of mighty Gibraltar. Bu ne bilmiyorum. This is where we shall battle the Avengers, for here we have both land and water. Our strength can be used to our best advantage. Sure, sure, if you say so, Fishman falan. Okay diyoruz. Later at Avengers headquarters H Q diyoruz. There is no doubt about it. The message is genuine. Submariner and the Hulk have joined forces and challenged us to battle. Then this time there can be no pulling of punches. No mercy asked by or given. Yes, by Asgard. This time we fight to the finish falan. Okay diyoruz. Okay. I hope it won't be your finish, handsome, because I'm still waiting to see what you'd look like in an Ivy League suit and a crew cut. With those shoulders, those eyes, hmm falan. Ne yapıyor <laughs> anlamadım. Ne yapıyor anlamadım. Şu an evet şey diyormuş, yürüyormuş. Aren't you ever gonna grow up, Wasp? Haven't you anything else on your mind? Well, happy day. Do I finally see a gleam of green in those big blue eyes of yours? Now put me down, you big show off. This is very undignified falan. Okay diyoruz. twenty. one forty-two diyoruz, bu sığıyor. Not long afterwards, four of the world's most colorful evil smashers arrive at Gibraltar. Bu böyle bir coğrafi bir oluşumun adıydı. Cebeli Tarık geldi aklıma, bir alakası yok da. Neyse, bu bir coğrafi bir oluşumun adı bu. Sadece ne oldu aklıma gelmiyor şu an.
With in an experimental prototype model of a new deep sea jet bathyscaphe designed and built at the weapons factory of Anthony Stark. Here we are. That Tony Stark sure can build a sub. Wish we could have a talent like his in the Avengers. Oof. <laughs> Oof. You got me, gal. Too bad you don't know that Stark and Iron Man are the same fella. Falan yapasımız geliyor. Yine olmuş şurada. Let us be careful. They said they would be waiting in these old caves under the giant rock. These caves were used by the British in World War Two and later abandoned. Interesting. I understand there are still weapons here that they left behind. Falan. Din var şurada ufağından. Look out, I see one of those weapons up ahead. Kendimi çekiyorum. The Wasp is right for directly in front of the Avengers. This is a waste of time. We can't stop him with an old howitzer shell. I'm aware of that slow-witted one, but it might make Thor hurl his hammer, and as soon as it leaves his hand, we strike falan. Okay diyoruz, bunların planı var ve güzel plan. Okay. But mighty Thor does not hurl his great weapon. Instead, stand back, all of you. No, Thor, it won't affect us, but the explosion may injure, may injure the Wasp. Let me handle it falan. Okay diyoruz. Dino olmuş yine şuralarda da bir sürü olmuş. There, I can make the shell reverse its trajectory with my magnetic repulsors. It's heading right back towards Hulk and Submariner. And because of lovely little me, how gallant falan. Okay diyoruz. Başka bir şey yok. Devam. Dog, you ponderous slow-moving clot. You must not be injured while I have need for your brutish strength. He thinks I'm just some kind of stooge, but he'll live to regret those words before I am done. No one knows how many transistor-powered weapons Iron Man has at his control. And so I shall put him out of action first, like this. Ama bu planda işlemeyecek bence de işleyebilir. Çünkü Iron Man Thor'un yapması gereken bir şeyi yapmış olarak hani süper kahraman ekibinde bir tane iyi bir hareket yapmış oldu, artık ona ihtiyaç kalmadı diyebiliriz.
Bence. Bakalım. yirmi bir diyoruz. Aynen öyle olmadı mı? Aynen öyle olmadı mı diyoruz. He hit me with an emery dust pellet. It'll make my metal joints stiffen. I never expected. Go to his aid, my giant ally. I shall keep our two foes at bay, at bay with my enchanted mallet. Never saw anything happen so fast. He's stiff as a board, can't move. Wasp, fly through this case quickly. See if you can find any old, abandoned oxygen equipment which may still be operational. Will do, lover boy falan. Okey diyoruz. Heyecanlı, bir tık, bir tık heyecanlı ama örümcek adam görmüyoruz. Örümcek adam neden görmüyoruz? Neden sadece bir kere ufacık göründü falan? For the next few seconds, as a wonderful flying wasp frantically searches the winding, winding, winding caves, Thor's thundering hammer ricochets from wall to wall. Never have I witnessed such an awesome display of naked power falan. Submariner bile etkileniyorsa bu Thor cidden taşaklı bir karakter. Çünkü bunun bin dokuz yüz kırktaki halini görünce Human Torch'un karşısında falan hani bu kadar etkilendiğini ben hiç hatırlamıyorum. And exactly fifty-eight seconds later, yine minute tarzı bir şey dedi sanırım. Burada bir yerde dememiş. Neden fifty-eight seconds later, neden neden bunun özel özellikler bilmiyorum. To me, my wondrous mallet. Good work, Wasp. Just what I wanted. This old air raid life-saving equipment should do the trick. Okay diyoruz. There, it's pumping out the emery dust. He's starting to move. Meantime, they're up to something else. I've got to follow. Together they're so powerful. I, I'm worried for the first time. The Avengers are just on the other side of this wall. Now stay back, Fishman. I show you what the Hulk can do. I'll humor the thick-skinned fool for now, but I still need an ally. Okay diyoruz. twenty-two. Cover your ears, little man. They'll hear this halfway to Calcutta falan. Bu Hulk o kadar egoistmiş ki. Neyse diyoruz. Not having time to take cover, the unseen Wasp bears the full brunt of the Hulk's savage eardrum, shattering, eardrum shattering blow as a tiny adventurer suddenly blacks out. Kendimi çekiyorum.
Seconds later, still dazed and weak, she tries valiantly to dodge the stones that fall all around her. Bir dakika. Still dazed and weak. Okay. The, they may be only pebbles, but they're like huge boulders to me falan. Bu, bu muhabbet çok hoş. Hani böyle taşların Ant-Man'e işte bir de ya da Wasp'a aşırı büyük kayalar gibi görünmesi muhabbeti. But before the Hulk can launch another blow in his effort to bring the walls down upon the Avengers, the fighting mad trio thunders toward the source of the sound. Burada birisi eksik gibi sanki. Ant-Man, yok Wasp. Burada bir, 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 bir süper karakter daha olması lazımmış gibi hissettim ama okay. They don't see me. I, I'll be trampled falan. Thank heavens the ground here is so uneven. Kimin ayağıymış o? Iron Man. Iron Man eziyormuş yanlışlıkla diyoruz. Okay. I had enough of being a lone wolf. I'm not leaving Giant Man's shoulder again till we're out of here falan. Okay. While directly above the Avengers. Your fists are too slow, my bestial partner. I have modified this old air raid alarm so that its shrill, high-piercing blast will destroy any living being who comes too close. Okay diyoruz. Niye kolunuzla bacağınızla dövüşmüyorsunuz? Not sure. Derken öyle bir dövüş başlıyor. Bir tane daha yaklaştıramıyor muyum? Kıl payı oluyor ama yetmiyor. But suddenly, you're too little to be playing with such dangerous toys, fella. Well done, giant man. Though you are twice my size, my strength is still far greater than yours. Etti falan. I won't interfere. I wanna see how good that skinny fish face is without me falan. Hulk da böyle bir kendini deniyor falan. Seni yendi oğlum diyoruz. But, but before the Sea Monarch can shift his weight in order to exert the maximum pressure, he is all yours, Thor. Grab him. No, Thor is too angry. Sometimes he doesn't know his own strength. Tam bir var ya, aşırı aşırı mantıklı geldi şu an bu laf bana. Hani bir şekilde bu lafın farkında olduğunu fark ettim. Robert Downey Junior'ın oynadığı Tony Stark'ın Avengers olayları boyunca.
Çok hoşuma gitti şu an. <laughs> Takdir edesim geldi. Aklıma şey de geldi. Çok alakası yok bunun ama ne geldi Abdullah? Thor eldiveni ben takayım da ben şey diyeyim. Hani milleti geri çağırayım dediydi. Endgame'de no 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 yaptıydı böyle Tony Stark falan. Aklıma o da geldi. Tam onun çok bir alakası yok. Ama şu lafın farkında olduğunu biliyoruz. Robert Downey Junior'ın Tony Stark'ı hoşuma gitti onun için. We don't want to kill Sub-Mariner, just reason with him. I try to stop him with my magnetic repulsor. Okay, diyoruz. That was your first mistake, puny human. I expect no mercy and I give none. Taken by surprise, Iron Man receives a crushing blow that damages his life-giving transistors. Aslında bu Iron Man de güzel olay ya. Of ama o kadar güzel bir sürü şey var ki ve o kadar zaman yok ki. Öyle. Örümcek Adam benim asıl olayım o. Onun için ona devam edeceğiz. Belki bir gün, belki bir gün Iron Man diyoruz ama Joker falan da okumak istiyorum. Bir sürü güzel şey ve okuyamıyoruz. Devam. Vem etti. Can't continue battle. Must repair chest device. If transistors stop functioning, I am doomed. And now to finish this charade dedi ama Thor'la da dövüşmedi. Thor bunun ağzına edecek bir güzel diyecektim. Thor'u şu ikisi aynı anda durduruyorlar. Ama bu Thor cidden güçlüymüş. Onu anlıyorum. Bir ikincisi çok adice geldi. Şu ikisinin tek bir kişiye saldırması falan. Ama neyse, diğerleri de üç dört kişiydi. Bu iki kişiye saldırmadan önce no problem diyoruz. Back, Submariner. Do not force me to strike your mortal body with my all-powerful mallet. All-powerful, bah! I prove once and for all how overrated you are, you costumed clown. You, you're the clown, flathead, if you think you can lick Thor alone. Kendimi çektim. But now that you proved you can fight, I'll just step in and lend you a hand. Hulk, senden nefret ediyorum şu an. Bilmiyorum, aşırı uyuz oldum. Once I get this blasted war club away from him, the rest will be easy. Nothing that leaves can pry my hammer from the hand of Thor. You're not talking to some weakling thunder god. I'm still the Hulk, and I can do anything. Ugh, he was right. <laughs> It's both my hands against his one, and I can't budge the thing. But I got to keep trying. I, I'm twice his size. I'm the Hulk. The Hulk. <laughs> Okay, diyoruz. Unexpectedly, at that very split second, the mighty Thor releases his grip on the Uru hammer, and it whirs through the cave like a thing alive.
I weary of this game. I am. Weary demesi gerekmiyor muydu? I weary of this game. The hammer is yours if you can grasp it. My muscles ache for battle, not tests of strength. Stay back, Hulk. I get the hammer. I'm faster than you. Fool, do you still not see that none but Thor can possess my mallet? Okay diyoruz. Aklıma Age of Ultron geldi. Cidden güzel film ha. Dün de oradan bir sahne izlediydim. Video şeyin. Tony Stark'ın şey dediği sahne Kaptan Amerika'ya. Bizim dünyanın etrafına bir şey işte yukarıda olan olay Endgame deyip bilmem kaç yıl sonra çekilecek Endgame filmine gönderme yaptı. İşte böyle orada biz kaybedeceğiz. Kaptan Amerika'da işte beraber kaybedeceğiz. Bok bir sürü bir şeyler diyordu falan. Neyse. O sahne geldi aklıma. O sahneyi izledim. Aklıma şey geldi. Vision'ın Thor'un hammer'ını kaldırabilmesi falan geldi. Neyse, güzel detaylar var. Age of Ultron'unu bir yere izleyeceğim. Öyle. Şurada diyecek bir şey yok sanki. Hemen geliyorum. Devam, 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 devam. O zaman ben şeyi hani bir dakika. Thor'un ilk hikayesini falan okumadım. Yani bu çizgi roman standartlarında Thor tam olarak nasıl bir karakter bilmiyorum. Ama daha demin Hulk mı ne God of Thunder dedi Thor hakkında. Okey diyoruz. Bu böyle işte bir şekilde büyülü bir şey ki elindeki bastonu çekicine dönüşüyor falan. Doktor kılığında davranırken Thor cidden bir tanrı bu durumda. Dünyada durmayı tercih ediyor. Ne gibi diyoruz? Ne gibi? Avatar'ın ilk sezonunun sonunda o okyanusla şeyin ayın ruhunun iki balık gibi yaşaması gibi bir şey. Bu da herhalde mortal bir dünyada mortal bir taklitle yaşamayı tercih ediyor sanırım diyoruz. Niye not sure? Bilmiyorum. Okay. Step aside, Thor. I want another crack at this arrogant little freak. To me again, my enchanted club. Diyor, kendimi çektim. None must ever learn that I return to my mortal identity as Doctor Blake. If my hammer is ever out of my hand for more than sixty seconds. Ha. <laughs> Tamam. Okay. Daha demin fifty-eight seconds muhabbeti vardı. Çünkü bir dakika süresinde <laughs> o çok iyiymiş lan. Hammer Thor'un eline dönmezse Thor doktora dönüşüyor. Yani ama tamam hani bu durumda Thor'un maskesi olmadığı için işte ne diyor Thor'un kim olduğunu göremiyorlar. Muhabbetini yapmıyor çünkü Thor büyülü bir karakter. Onun elindeki o çekici mi derler? <clears throat> Çekici üstünden vasıtasıyla büyüsünü yapıyor gibi bir şey. Büyüsünü yaptığı an böyle kıyafetleri falan değişip birden Tanrı'ya dönüşüyor. <clears throat> Çekici ondan gittiği an bir dakika süreyle insana dönüşüyor falan. Okey diyoruz.
Hulk, where are you? I need you now to my side, you lumbering oaf falan. Okay diyoruz. Şuraya bir bakıp geliyorum. Ama böyle ama dediğim şu an yeni bir laf söylemeye başlayacağım. Hani bu çizgi roman yazımının bir nevi satranç... Hayır, sadece çizgi roman için değil ama şu an satrançta olan bir şey hissettim. Çizgi romanı yazarken. Şimdi elimizde beş altı tane karakter var. Bu her karakterin kendi özellikleri var. Cart curt falan. Bu karakterlerin ihtiyaçları, zayıf yönleri, iyi yönleri, cart curt bunların alayın analizi yapılıyor. Hikaye yazan kişi tarafından. Ve bütün o dinamikler bir araya getirildiği zaman böyle bir sırada olaylar gerçekleşmiş oluyor falan. Hani Thor'un dakika başına kendi çekicini tutma ihtiyacı, işte ne bileyim Submariner'ın denizdeki yeteneği, Hulk'ın çok güçlü olması ama gücünü çok kullandığı zaman birazcık dinlenmek zorunda kalması falan. Hani böyle bir satranç oynuyormuş gibi bir hesapla farklı güç unsurlarının birbirleriyle olan iletişimini doğru bir şekilde yapıyor Stan Lee falan. Biraz kötü oldu. Beklediğimden anlatabilmem diyeyim. Devam ediyor. You'll never call me names like that again, Namor. I'll help you, alright. And when we've beaten the Avengers, I'll finish you next falan. Ama suratının ağlamaklığından anlıyoruz, insana dönüşüyor. But before the massive human dreadnought can reach his ally, a sudden change comes over him. And there, in the gloom of the underground cave, no, no, I, I have become Bruce Banner again. It must have been the excitement, the stress, and my normal self. They haven't seen me yet. They mustn't. There is still a chance if I run. I can still escape where they battle Namor falan. Okay diyoruz. In another few seconds, we might have won or been destroyed ourselves. But now we'll never know. Yani koca adamın dert ettiği şey bu işte. Ben mi daha güçlüyüm yoksa onlar mı daha güçlü? Biz onları yenebilir miydik yoksa onlar bizi yenebilirler miydi falan. İşte çocukken, çocuksak bunları okurken cidden of falan oluyoruz böyle ama şöyle yani yaş ilerleyince biraz bunu sadece çocukların düşüneceğini anlıyorum. Benim umurumda değil. Hangi taraf aslında daha güçlü falan. No. Ama uşakken hatırlıyorum felaket böyle şey oluyordum yani ağzımın suyu akıyordu böyle bir şey öğrenebilmek için.
Diyoruz. Şurada yine bir din var. Perhaps it's better this way, as Bruce Banner. I have no hatred for the Avengers. I have nothing but a desire to flee to safety falan. Hoşuma gitti. Burası diyor. Still think you're stronger than me, little man. My power is leaving me because I have been out of the water for so long. İşte Thor bir dakikadan kısa bir sürede hammer'ını tutacak. Bu da suyun dışında çok uzun süre durmayacak. I need the Hulk. Where is he? Has he deserted me? Hold them thus, giant man. Will I find the Hulk again? Victory is now within our grasp falan. Ama bu son sayfa diyoruz, değilmiş. Değilmiş. But in a last effort, Namor uses his winged feet to whirl himself around. And this will prove that none can defeat the monarch of the sea. Iron Man has repaired his armor. I drive Namor towards him with my hammer. Geçiyorum. As, our pro as Thor promised, his hammer whirls around Namor, driving him into the magnetic repulsor field of Iron Man, where he is temporarily pinned against the stone wall. Now I am free to battle the Hulk, but there is no trace of him. He has fled. He deserted me, betrayed me. Now I realize no human can be trusted. I despise you all falan. Okay diyoruz. Çok da umrumuzda Submariner ama hoşuma gitti. Çünkü bin dokuz yüz kırklardaki Submariner'a bayağı benziyor. I've got news for you, brother. It's mutual falan. Aynen öyle diyoruz. You're growing weaker by the minute, Namor. Why don't you give up? Let's try and talk this out. Never, while life remains within me, I shall fight you. I shall fight all mankind. <coughs> With one last prodigious, prodigious effort, the Submariner cracks the wall behind him. As the water trickling down from above drips upon his steel-muscled body. Water, at last, water falan. Then, as new strength, new power surges into every fiber of his being. I am free, nothing can hold me now. Thor, he's escaping, only your hammer can stop him. Hurl it falan. No, I have too much respect for his valor. Namor has earned his escape falan. <laughs> Okay. Thor's right. It's a pity the Submariner isn't on our side. We made a bad mistake. He doesn't fight by our rules. We may live to regret this falan. Bu Iron Man'i çok sevdim. Diyorum. Şurada yine din var.
And as the Prince of the Sea returns to his natural habitat on land, I could not defeat them all. But I pray we meet again under the sea. Ah, how different the ending then shall be. And so the Avengers return home, weary and sad of heart, for they all sense that the adventure they have just concluded is but the prelude to a far bigger, a far more dangerous adventure to come. One thing you have learned to expect from the mighty Marvel Group is the unexpected. And we promise you that the movie-length tale in next issues, Avengers will feature super characters and super surprises to exceed your wildest expectations. And demiş. Yani Spider-Man harbili geliyor. O zaman diyoruz movie length <laughs> falan diyorum, ben boku yedim. Boku yedim. Zor oluyor çünkü uzun hikayeleri okuması ama Örümcek Adam harbili önemli bir faktör olursa, de güzel yazarlarsa ah, bacağımı vurdum. Why not diyoruz. Iron Man'i beğendim. Wasp'la Giant Man o kadar önemli değil. Submariner yine hoş falan. Neyse, Iron Man'i beğendim. Şu Iron Man'i görmesi sarabilir. Bir kere daha diyeyim. Ama ben Örümcek Adamcıyım. Genel olarak diyorum, biliyorsunuz zaten. Bitiyor. Diyecek bir şeyim var mı? Düşünüp geliyorum. Nope. Hadi görüşürüz.